Hello everyone. Herkese merhabalar. Sevgili kuzucuklar, sayfa 140'tayız. Hemen sayfa 140'ı açalım. Ve 8. aktivitedeyiz çocuklar. Sing the song diyor. Şarkıyı söyle diyor.
Söyle.
Evet çocuklar, 85, 85 track. Onu açıyoruz. 85. track'i açıyoruz. Hemen resimlere bakalım. Sizce hangi hayvandan bahsediyor bu şarkımız?
Gorilla and elephant.
Çok güzel, harikasın. Good job. Hadi bakalım. Look at these pictures. Which animals are there? Hangi hayvanlar bunlar?
Goril ve fil.
Çok güzel. Gorilla and an elephant. Hadi bakalım bunlar neler yapabiliyormuş, neler yapamıyorlarmış. Şarkımızda dinleyelim, söylemeye çalışalım. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bir kere şarkımızı bir dinleyelim. Sonra sözlerine bakalım, tamam?
Page 140. 8. Sing the song.
I am a gorilla, ooh, ooh, ah. I can jump, I can climb a tree, but I can't swim in the sea. I am an elephant, stomp, stomp, stomp. I can walk, I can swim in the sea, but I can't fly in the sky.
Evet sevgili kuzucuklar, şarkımızı bir kez dinledik. Şimdi ikinci kez açacağım ve sözlerine bakarak şarkımızı söylemeye çalışalım. Haydi bakalım, hazır mıyız?
Page 140. 8. Sing the song.
I am a gorilla, ooh, ooh, ah. I can jump, I can climb a tree, but I can't swim in the sea.
I am an elephant, stomp, stomp, stomp. I can walk, I can swim in the sea, but I can't fly in the sky.
Evet sevgili kuzular, şarkıları bol bol evimizde çalıp söylemeye çalışabiliriz, dans edebiliriz. Ben sadece bugün sizlere o videomuz çok uzun olmasın diye iki kere açtım. Ama siz birçok kez dinleyip şarkıyı söylemeye çalışabilirsiniz. Şimdi çocuklar 140. sayfadan devam ediyoruz. Bakın burada basit yine bir alıştırmamız var. Now, şimdi diyor, draw. Şimdi de çiz diyor. Çocuklar burada resim çizmeyi seven yavrularımız hemen çizebilirler. Mehmet Akif pek seviyor mu? Bilemedim ama.
Çok değil.
Çok değil. Hadi bakalım. Evet, burada neler söylüyor? Hadi bana söyle bakalım. I am a gorilla, I can jump diyor. Ne demek istiyor burada Mehmet Akif?
I am a gorilla.
Ne diyor?
Ben bir gorilim.
Çok güzel.
Zıplarım.
Evet, zıplayabilirim. Ben bir gorilim.
Zıplayabilirim.
Ben zıplayabilirim dedi. Good job. Aferin sana Mehmet Akif. Evet çocuklar. Buraya ne resmi çizeceğiz? Bir goril. I am a gorilla. Ben bir gorilim. I can jump. Jump ne demekti? Jump, jump, jump. Zıplamak değil mi?
Zıplamak.
Şimdi gelelim buraya. I am an elephant. Ben bir neyim diyor Mehmet Akif?
Fil.
Ben bir filim diyor. Buraya ne çizeceğiz o zaman? Bir fil resmi çizeceğiz. I can walk diyor. Ne demek I can walk?
Ben yürüyebilirim.
Ben yürüyebilirim diyor. Bu şekilde alıştırmamız bitti çocuklar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna gelirken uzun zamandır ismen selam göndermiyoruz değil mi? İsmiyle arkadaşlarımıza. Bugün hangi arkadaşımıza selam gitsin? Bugün Eslem arkadaşımıza gitsin selamımız. Evet, selamlar Eslem. Sevgiler, iyi çalışmalar sana da.